Bilgide öncüyüz, ahlakta öncüyüz biz. Antalya, Anadolu, İmam Hatip genciyiz biz.
Sevgili arkadaşlar, merhaba hepinize. Bundan sonra uzaktan eğitim sürecinde sizlerle video üzerinden inşallah derslerimizi yapmaya çalışacağız. Tabii ki sizinle yüz yüze olduğumuz gibi canlı canlı böyle ders yapmak gibi olmuyor bu. Ekrana bakarak sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Önemli olan bu süreci sizin sağlıklı bir şekilde atlatmanız, motivasyonunuzu düşürmemeniz. Hem 12. sınıfsınız, 12. sınıftaki o stresinizi azaltmak, derslerinize odaklanmak, rehavete kapılmamak. Yani biliyorsunuz ki tatilde değilsiniz. Bir haftalık aradan sonra derslerimize başladık. Umarım güzel gider hepimiz için. Şöyle bir hatırlayalım neler yapmıştık derslerde en son. Biz en son kaldığımız 4. üniteden Hint, Çin ve İran dinlerini işliyorduk. Hint dinleri nelerdi mesela sizce? Herhalde hepiniz az çok hatırlar. Bir Hinduizmi işlemiştik zaten. Budizm, Hinduizm ve Çin'deki dinlerde Konfüçyanizm, Taoizm ve bir de bugünkü konumuz olan Mecusilik. Mecusiliğe şöyle bir bakarsanız sayfaya, Mecusilikte ilginç olanlar, bizim bilmemiz gerekenler nelerdir? Ya da Mecusilik hakkında neler biliyorsunuz? Ne duydunuz? Herhalde ufak tefek bilginiz vardır bu konuda. Çünkü İran çok yakın bir komşumuz bizim. Kökeni İran'a dayanan, tabii orada ortaya çıkmış bir din Mecusilik. Bakalım bir işte kurucusu kimdir? Yani bir dini incelerken işte nasıl ortaya çıkmış, ne zaman ortaya çıkmış, kurucusu kimdir? Ya da işte bir kitabı var mıdır? Ya da iman esasları var mıdır? Hangi din olursa olsun. Yani bunların üzerinde daha çok duruyoruz. Biz baktığımız zaman Mecusilik İran'da ortaya çıkmış bir din. Şöyle hangi çağlarda ortaya çıkmış diye soracak olursak işte milattan önce 6. ve 10. yüzyıl, yani 1400, 1600'lere kadar dayanan bir milattan önce geçmişi var Mecusiliğin. Kurucusu Zerdüşt, Dualist bir tanrı inancı var ama tabii sadece dualist mi acaba dersek hayır, dualist değil. Temelde Zerdüşt ilk başlarda tabii ki kendisi hayattayken monoteist bir inanca sahipti. Daha sonra dualist ya da politeist ya da dualist oldu. Şöyle inanç esaslarına bir bakalım. Zerdüştlüğün ahlaki esasları, akımları, işte nüfusu, İran'da kökeni ortaya çıkması. Günümüzde İran'da çok azdır Zerdüştlük ya da Mecusilik. Bakalım ABD, Kanada, Azerbaycan gibi ülkelerde, Hindistan gibi görüyoruz biz Zerdüştlüğü ya da işte Mecusiliği. Şöyle Zerdüşt kimdir diyecek olursak ya da derseniz, hani bu konuda ne biliyoruz dersek, Zerdüşt arkadaşlar dediğimiz gibi milattan öncesine dayanan bir, çok eskilere dayanan bir geçmişi var. İran'da yaşamış bir din adamı. Hayattayken işte 20'li yaşlara gelince bu farklı yönleri ortaya çıkmıştır. Yaşadığı dönem boyunca monoteist inancı savunmuş, yerleştirmeye çalışmıştır ama çok fazla kendisine inananları olmamıştır. Daha sonra da bir savaşta Zerdüşt öldürülmüştür kendisi. Kendisinden sonra inananları çoğalmıştır. Hayattayken şöyle diyelim, bu dualist kavramına bakarsanız, dualist kavramını da bilelim. Yani monoteist, tek tanrılı inanç diyoruz ya, monoteizm, tek tanrılı inanç, dualizm, çift tanrılı inanç, politeizm. Zerdüşt'ten sonra biz bir politeist bir inanç şeklini görüyoruz. Daha sonraki yıllarda, çok daha sonra dualist bir şekil almıştır. Evet, tabii bununla ilgili söyleyeceğimiz çok farklı şeyler de var daha. Hani inançları nelerdir, ibadetleri nelerdir, ahlaki ilkeleri nelerdir gibi.
Ahlak ilkelerinde iyi düşünce, iyi söz, iyi davranış. Ya birçok dinlerde zaten bunu görürsünüz. Ya bir Budizm'de, ne bileyim bir Taoizm'de, Konfüçyanizm'de bu tarz iyi düşünce, işte Budizm'de nasıl hani 8 dilimli yol gibi bunları görebilirsiniz. Şöyle tarihçesine bir bakalım. Hani yine tekrar edecek olursak İran'da ortaya çıkmıştır dedik. Milattan önceki yıllara. Şöyle araştırmacılara baktığımız zaman arkadaşlar İran kelimesi, bir de şuna bakalım. Aryan kelimesine. İran, Aryan. Bu iki kavram arasında ara tarihçiler böyle bağlantı kuranlar var. Yani İran ve Aryan aynı, İran'ın Aryan kökünden geldiğini, Aryanların da işte Hint-Avrupa dillerini kullanan kavimler olduğunu, bunların da işte Kafkaslardan, Orta Asya'dan geldiğini, bir kısmının Hindistan'a, bir kısmının da Avrupa'ya göç ettiklerini bahseder tarihçiler. Ama ben sadece bunu size belirtmek istedim. Yani İran ve Aryan benzerliğini, tarihçilerin buna dikkat çektiğini belirtmek istedim. Bunun arasında benzerlikler olduğu söyleniyor. Evet, dualist bir tanrı inancı var dedik Zerdüşt'ün. En sonraki şekillerde dualist bir tanrı inancını almıştır. Ama daha önce dediğimiz gibi monoteist bir tanrı anlayışları vardı. Sonradan bu şekli aldı. Şöyle bakıyoruz, milattan sonra 272'de İran'ın resmi dini ilan edilmiş. Çok eskilere dayanıyor. Ha, milattan sonra da olsa görüyorsunuz eskilere dayanan bir tarihi var İran'ın resmi dini. Şimdi günümüzde hani böyle mi hocam işte İran'da Zerdüştler ya da işte Mecusiler çok mu? Hayır tabii ki. Zerdüşt'ün biz İran'ın doğusunda yaşadığını biliyoruz. Ama tabii ki İslamlaşmayla birlikte bu ortadan kalkmıştır. Yani resmi dini olmaktan çıkmıştır ve azalmıştır İran'da Mecusiler. Şöyle bir yine haritaya bakacak olursanız Sasani İmparatorluğu'nun tarih derslerinizden de bunu görürsünüz. Sasani İmparatorluğu'nda İran coğrafyasını, işte Mecusiliğin burada ortaya çıktığını da biliriz arkadaşlar. Aslında tabii ki haritamız çok büyük değil. Size yani Aryanların işte Türkistan şu bölgelerden, Kafkaslardan geldiğini düşünürseniz onların bir kısmının işte bu bölgelere geldiğini, bir kısmının Hindistan bölgesine gittiğini, bir kısmının işte yine Avrupa'ya gittiğini görürsünüz. Tabii gösterebildiğimiz kadar biz haritada size. Devam edelim. İnanç, ritüeller, semboller, kutsal mekanlar diyoruz. Şöyle hızlıca geçeceğim buraları. Mecusilikte Ahura Mazda, Tanrı inancı nedir derseniz tanrılarını Ahura Mazda olarak isimlendiriyorlar. Yani kutsal Ahura Mazda iyilik tanrısı, Ehrimen de kötülük tanrısı. Sembolleri, ritüelleri nelerdir? İşte şöyle hızlıca bir bakalım isterseniz. Şimdi şöyle bir şey var. Zerdüştlük ya da Mecusilik tabii ilk başlarda monoteist bir tanrı inancı var ama daha sonra dedik politeist, en sonra da dualist bir tanrı inancına sahip olmuşlardır. Evet, bazı dinlerde biz kurtarıcı görüyoruz. Aynen mesela bir Hristiyanlıkta, bir Yahudilikte de Mesih inancı, kurtarıcılık vardır. Burada da Sauşyant yani Mecusilikte de bir kurtarıcı bekleme inancı var. Yani onlar da bir gün gelecek, onlara da bir kurtarıcı gelecektir. Bazı dinlerde biz bunu kurtarıcı bekleme inancını görüyoruz. Bu Mecusilikte de var. Kutsal kitaplarına bakalım. Avesta, kutsal kitapları Zerdüştlüğün Avesta, yine onun tefsiri şeklindeki Zend Avesta Zerdüştlük'te.
Ölümle ilgili biraz bunun üzerinde duralım. Yani ölüm anlayışları ya da ahiret anlayışları var mıdır? Tabii ki bir ilahi dinlerle karıştırmayalım. İlahi dinlerde farklı durumlar ortada. Ölüm ve ölümden sonrası baktığımızda Zerdüşler, şunu göstermek istiyorum size. Dahme'yi. Dahme Zerdüşlerin ölülerini bıraktığı yer. Yani havanın, suyun, ateşin kirlenmesini istemedikleri için ölülerini gömmezler, havaya bırakmazlar, yakmazlar. Çünkü onlara göre ateş kutsaldır. Dolayısıyla ölülerini buraya bırakırlar. Kemiklerini de bu bölgeye, Dahme denilen mekanın içerisine bırakırlar. Ölümden sonra kişinin ruhu ilahi aleme doğru yükselir, görüyorsunuz. Sorguya çekilir. Yaptıklarının karşılığını öder kişi. Ateş, onlarda ateş kutsaldır. Ahura Mazda'nın sembolü olarak görüyorlar, görüyorsunuz ateşi. Dolayısıyla ateş her zaman onlar için kutsaldır. Hiç söndürülmemesi gerekir mabetlerde. Daima ateşi yakarlar. Şurada da gördüğünüz gibi ateş onlar için önemlidir yani. Hani az önce de söyledik, ölülerini yakmazlar bile çünkü ateş kutsal olduğu için ateşe saygısızlık gibi düşünülür ve ölüler yakılmaz. Dolayısıyla ölüler hayvanların parçalayıp yok etmesi için o dahme denilen yere koyarlar ölülerini. Dolayısıyla ateş onlar için, hatta biz ateşperest de, yani mecusi ateşperest de deriz onlara. Ateşi önemsedikleri için. İşte şöyle bakalım, bir küfretmek, tükürmek, söndürmek günahtır. Ateş kutsal olduğu için onun kutsalına hakaretmiş gibi kabul edilir. Dolayısıyla bunlara tabii ki dikkat ederler. Mesela şurada ifadeye bakarsak işte yani rahibin şu resimde de görüyorsunuz, yüzünü örtmesi, ateşe herhangi bir şeyin sıçramaması için Yani ibadet ederken ağızlarından herhangi bir küçük de olsa bir şeyin sıçramaması için yüzlerini, ağızlarını örtmeleri bu nedenledir. Resimde de gördüğünüz gibi. Şöyle ritüeller, işte ateş dedik. Daima ateş yakmaları, ateşi hiç söndürmemeleri. Şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani ibadetler dedik ya, özellikle şu 5 vakit ayin yapmaları, güneş doğarken, güneş tepedeyken, işte öğleden sonra güneş batarken ve gece vakti görüyorsunuz. 5 vakit duaları var. Yani abdeste benzer, abdest değil ama ona benzer işte temizlenme şekilleri var. Ve güneşe dönerek ya da güneş olmadığı zamanlarda işte yine Ahura Mazda'yı alarak ibadetlerini yaparlar. Evet, size de bir şey hatırlattı mı? Mesela 5 vakit dua yapmaları, güneş doğarken, güneş tepedeyken, güneş batarken. Size neyi hatırlattı? Herhalde hepiniz hatırladınız değil mi? Mesela bizde de mekruh vakitler vardır. Biz mekruh vakitlerde kerahat vakti deriz değil mi? Kerahat vaktinde hiçbir namaz kılınmaz. Ne zamandır? Güneş doğarken, güneş tam tepedeyken, güneş batarken bizde hiçbir ibadet yapılmaz arkadaşlar. Bunu Hazreti Peygamber'in hadislerinde biz bunları görüyoruz. Hani nereden duydunuz tabii, mekruh vakitleri biliyorsunuz ama bunun kaynağı da Peygamberimizin hadislerine dayanıyor. Devam edelim. Bayramlarının üzerinde durmak istiyorum. Yine görüyorsunuz yan tarafta ateş, büyük bir ateşi. Yan etrafında da işte tören yapan, ibadet yapanları. Yani temelinde şöyle mecusilik deyince mecusilik hani Zerdüştilik, mecusilik kurucusundan dolayı Zerdüştilik diyoruz ama mecusilik de daha çok din adamları rahiplerine verilen bir isimden bu mecusilik ismini almıştır. Daha sonraki yıllarda Zerdüşt hayattayken değil, daha sonraki yıllarda mecusi ismini almışlardır. Şimdi bakalım Nevruz Yani yeni yıl, Nevruz yeni yıl demek. Mecusilikte önemli bir gün. Herhalde hepinizin dikkatini çekmiştir. Nevruz değil mi? Bizim de ülkemizde bahar bayramı olarak özellikle Nevruz şöyle belirtelim. Bahar bayramı olarak kutlanır. Bazı ülkelerde Azerbaycan gibi, işte İran gibi, Türkiye Cumhuriyetler gibi birçok ülkede dünyada Nevruz Bayramı, Bahar Bayramı kutlanır. Hatta bu 2016 yılı mı olacak? Bu yıllarda Birleşmiş Milletler de bu Nevruz Bayramı'nı şey yapmıştır, bünyesine almıştır, kabul etmiştir yani. Ortak bir milli dünyanın ortak kültürüne dahil etmiştir Nevruz'u. Yani Nevruz Bayramı'nı daha doğrusu. Dolayısıyla da yani bu sadece Mecusilere ya da işte belli bir kısmı topluma ait bir şeyde olmaktan çıkmış, birçok toplumları, milletleri ilgilendiren bir bayram haline gelmiştir. Bunu da belirtmek istiyorum, altını çizmek istiyorum. Evet, devam edelim. Yine Nevruz dedik. Rahiplik teşkilatı Mecusilikte de var arkadaşlar. Yani bazı dinlerde, Budizm'de ya da birçok dinde rahiplik teşkilatını biz görüyoruz. Sembollere bir bakalım. Şu sembol özellikle Mecusilerin sembolü. Her dinin, her dini düşüncenin biliyorsunuz farklı sembolleri var. Mecusi'nin de sembolü bu şekilde. Kutsal mekanlarına bir bakalım. Mecusi'nin evet, İran'da daha çok Mecusiliğe ait biz eserleri görüyoruz. İran özellikle dedik ama Zerdüşt Doğu İran'da özellikle kendisi yaşamıştır. Bu nedenle İran'da buna kaynaklık eden, yani Mecusiliğe ait izleri üzerinde bulundurur. Günümüzde özetle söyleyecek olursak günümüzde Mecusiliğe ait Bilmemiz gerekenler, yani kimdir, kurucusu kimdir, hangi dinler grubunda inceliyoruz? Zerdüşt kimdir? İşte inanç esasları nelerdir? Özellikle işte iyilik tanrısı, kötülük tanrısı kimdir? Bunun gibi şeyleri bilelim. Özellikle bir monoteist, politeist ve dualist kavramlarını bilelim. Özetle Çin, Hint ve İran dinlerine ait bir din olduğunu bilelim Mecusiliğin. Hatta size dediğim gibi mesela günde 5 vakit <laughs> dua yapmaları, özellikle mekruh vakitlerle bizim yapmadığımızı belirttik. Bunları da herhalde bilirsiniz. Özellikle Nevruz'la ilgili olan bölüm, Nevruz yani artık bütün dünyayı ilgilendiren bir bayram haline gelmiştir. Bunları bilelim. Evet, bugünlük bu kadar. Bu şekilde. İnşallah bundan sonra da bu şekilde derslerimizi yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.